Merhabalar Koç Burcu, nasılsın canım? İnşallah iyisindir. Senin için bir açılım yapacağım. Niyetine, kısmetine neler gelecek? Şöyle bir bakalım canım. Şöyle bir bakalım. Koç Burcu. Ağzı aslan ağzı olmuş bir insan var. Güçleneceğin anlamına geliyor bu. Sembolik olarak güçleneceğin anlamına geliyor. Bir şeyin ee, sahibi olmak, sözünün dinlenmesi, daha güzel kararlar almak, lider olmak, e, artık senin ağzına bakacaklar e, ya da senin sözünü yerine getirecekler. E, daha üstlere geleceksin ya da kariyer anlamında bir şeyi elde edecek olabilirsin ya da e, bir iş anlamında terfi alacak, yukarılara gelecek, basamakları aşacak olabilirsin. Çünkü bir kuvvetlenme, güçlenme var. Bu aslında biraz da bekleme enerjisini yerine getirdiğinizden dolayı olabilir. Ee, bir şeyin artık sonu gelmiş. Ee, yavaş yavaş adımların size doğru yöneldiği söz konusu. Ee, bir ilişki bittiyse, bir insanın e, sizin hakkınızı yiyip de sizi yarı yolda bıraktıysa, e, amacınıza erişmeniz noktasında sizi sıkıntıya uğrattıysa, o e, gücün tekrar size gelmesi, o hakkın size tekrar gelmesi söz konusu olabilir canım. Üçlü bir grup var. Bu grup sizi çok çok konuşuyor. Ee, sizin e, hakkınızda ileri geri konuşan insanlar olabilir. Bunlar canınızı sıkmasın. Ee, siz aslında sizi kullanamadığı için, sizden e, nasibini alamadığı için e, sizin hakkınızda kötü konuşuyor canım. Bu insanlara kulak asmayın. Bakın şu üçlü gruba dikkat etmeniz gerekiyor. Kafa kafaya vereceğiniz bir insan var. E, tek başınıza aldığınız kararları kendisine iletecek olabilirsiniz. O da ılımlı, uyumlu size yaklaşabilir. Yeni bir yola, yeni bir e, hayata yelken açmış durumdasınız. Ben öyle hissettim. Yeni bir yola çıkmışsınız. Tertemiz böyle ilkbaharda çiçekler açar ya, e, yürürken sağından solundan çiçek açan bahçeler gibi bir yola doğru gidiyorsunuz. Yeni tertemiz bir sayfa açmışsınız canım. Diğer taraftan şurada karanlığa iten sizi, e, siz onun hayatındayken sizi önemsemeyen, pek de sizi dikkate almayan e, Kadrinizi, kıymetinizi bilmeyen bir insan var. Bu insan e, size çok çektirmiş olabilir. E, duygusal anlamda size e, bazı anlamlar yüklediğini hissettiğiniz, daha sonrasında da e, isteklerinizi yerine getiremeyen bir insan olabilir. Biraz sorumluluktan kaçma, biraz ailenin sözünü dinleme, e, kendi başına karar alamayan e, insanlar var ama çok vaatlerde bulunmuş, çok hakka girmiş. E, bunun vebalinin altından kalkabilir mi bilemiyorum böyle insanlar. Çünkü tepetaklak olmuş durumda e, maddi manevi olarak. Ama sizin kapınızı çalması an meselesi. İsminin içerisinde Y harfi olan, A harfi olan bir insandan da bir haber e, geliyor gibi. Bir şeye olta var elinizde, e, balık tutar gibi bir olta atmışsınız. E, belki birini e, bu oltanın ucunda hak ettiği, yani e, size çektirdiğini siz ona nispet karşılık vermek amacıyla yapacak olabilirsiniz. Bu insan da oltaya geliyor. Bazı insanların gerçek yüzünü göreceksiniz. Hayretle karşılayacaksınız. E, tutum ve davranışlarınızda daha e, kararlı adımlarla ilerleyeceksiniz. Geçmişteki hatayı yapmamaya çalışacaksınız. E, çok çektiren insanlar var tabii ki, karanlığa sizi sevk etmiş. Bir kese oluşmuş canım. Koç burcunda bir çocuk haberi bekliyor olabilirsiniz. E, eğer evli değilseniz de bu e, yeni taze bir haberdir canım. Uzaktan sizi izleyen, gözetleyen bir insan var. E, bu insan yakın bir e, zamanda size doğru bir yönelimi söz konusu olabilir. İkili günlerde canım e, bir haber iletebilir kendisi ya da bir e, şey kutlar gibi e, kutlaması, e, yani bir bahaneyle dönmesinden bahsediyorum. Bundan sonra bir dönüş size doğru var Koç burcu. Bir bahaneyle dönme var. Koç burcuna net bir şekilde bunu söyleyebilirim canım. Şöyle bir bakalım. Net bir isteğiniz var. Ee, çokça istekleriniz olabilir ama bir tanesi çok net. İki insanın e, yüklerini e, sırtından atıp da kendine kavuşması var. Kendine dönmesi, daha sonra da karşısındaki insana kavuşması söz konusu. E, bunun tam dünya olması şeklinde yorumlarsak iki insanın hayatının birleşmesi, iki hayat birleşiyor gibi yeni bir yuva kurulacak olabilir. Ee, evliyseniz canım bu yuva birlikteliği biraz da böyle e, güvensizliğe dayalı e, süreçlerde gidiyorsa, sıkıntılı süreçlerden gidiyorsa bunu halayola sokacak olabilirsiniz, konuşacak olabilirsiniz, e, sizi tatmin edecek şeylerle karşılaşacak olabilirsiniz. E, evinden giden bir insanın evine geri dönmesi var. Onu da söyleyeyim. E, çokça dua etmeniz gerekiyor. Evinden giden bir insanın evine dönmesi, aynı zamanda evli değilseniz kalbinizden giden bir insanın tekrar kalbinize yerleşmesi söz konusu. Çok elinden gelecek şeyleri yapacak. Yani daha öncesinde yapmadığı şeyleri tekrar size yapacak olabilir. Siz bunu e, baş, bazılarınız hayranlıkla karşılayabilir. Geçmişteki insanları hayatına alabilir. Bazılarınız ise farklı insanlara, farklı e, hayatlara e, hem dokunmak hem de onların hayatlı, e, hayatını kendi hayatı gibi benimseyip e, onlarla tanışmak yönünde olabilir. Bu sizin tercihiniz. Geçmişteki insanlar tabii ki her zaman söylüyorum aynı hataları yaparlar. Ee, daha fazlasını yaparlar. Bu sizi aldatmasın canım. Ağzı laf yapan çok insan var çevrenizde. Bu insanlara da dikkat edin. Sözleri e, o kadar da e, keskin olmasına rağmen, yani e, sizi tatmin edecek şeyler konuşmasına rağmen sözleriyle davranışları uyuşmayan insanlar bu gönlünüzdeki insan olabilir. Ama bu insan bak sürünerek geliyor canım, gördünüz mü? Sürünerek geliyor kapınıza. Siz olduğunuz yerde duruyorsunuz. E, aman dikkat edin kararlarınızda. Bir şeye gebe olmak var aynı zamanda. İkili günlerde e, bu insandan bir dönüş alabilirsiniz canım. Bir kuşunuz uçmuş, e, bacağınıza konmuş, size yeni bir haber geliyor gibi. Bir sonrakine görüşürüz. Abone olmayı unutmayın canım. Allah razı olsun.